Öğrenmiş olduğumuz konularla ilgili alıştırmalar yaptık. Bu dersimizde de yine konu tekrarı alıştırmalarımızı yapmaya devam edeceğiz. Örneğimizde gördüğümüz gibi geçen dersimizde isim sorma ile ilgili soru kalıplarını birlikte cevaplandırdık. Şimdi ise sırada woher kommst du, woher kommen Sie, woher kommt er, woher kommt sie gibi nerelisin, nerelisiniz kibarca sorma veya o nereli gibi sorulara cevap vereceğiz. İlk derslerimizde öğrenmiş olduğumuz gibi kommen fiili gelmek anlamındaydı ve mastar olarak yazılışı, yani bu fiilin mastar hali kommen şeklinde yazılmaktaydı. Fark ettiğimiz, gördüğümüz gibi. Ve kommen fiili zamirlere göre farklı çekimleri vardı. Yine fiil çekimleri tablosundan bunları hatırlıyoruz. Şimdi hep birlikte alıştırmaları yapalım. Woher kommst du kalıbında arkadaşlar önemli olan kommen aus kalıbıyla cevap vermektir. Burada woher kommst du nerelisin ya da nereden geliyorsun sorusudur. Biz buna ich komme aus der Türkei şeklinde cevap verebiliriz. Buradaki kommen kelimesi, yani mastar halinde kommen diye yazılan kelime ich zamirine göre komme şeklinde çekimlenir. Biliyorsunuz ich zamirine göre, yani ben zamirine göre çekimlenen fiillerin son harfi olan N harfi düşer ve sonu hep E ile biterdi. Bu şekilde pratik olarak e, bir yöntem geliştirmiştik kendimize. Ich komme aus der Türkei. Kommen aus kalıbı arkadaşlar. Bir yerden olma, bir yerli olma. Yani kişinin memleketini söylerken kommen aus, bir yerden olma kalıbıdır. Aus edatıyla birlikte kommen fiili kullanılır burada. Veya woher kommen Sie, yine burada gördüğümüz gibi woher kommen Sie şeklinde soruluyor. Yani nereden geliyorsunuz? Kibar, resmi bir yerde tanıştığımız kişiye soruyoruz bunu veya da bize soruyorlar. Biz buna yine aynı şekilde woher kommst du bir önceki soruda olduğu gibi cevap veriyoruz. Ich komme aus, örneğin nereden gelelim? Almanya'dan. Ich komme aus Deutschland. Yani Almanyalıyım, Almanım, Almanya'dan geliyorum. Tabii Almanım değil. Almanya'dan geliyorum, Almanım demeyi tekrar ileriki derslerimizde öğreneceğiz. Almanya'dan işte geliyorum veya da Almanyalıyım şeklinde cevap veriliyor. Veya da burada farklı bir zamirle ilgili soru sorulmuş arkadaşlar. Woher kommt er? O nereden geliyor ya da o nereli? Onu sorduklarına göre, yani üçüncü tekil şahısı sorduklarına göre biz üçüncü tekil şahısla cevap vermemiz gerekiyor.
Es ist sechzehn Uhr.
Er kommt aus Spanien örneğin. İspanya'dan geliyor, İspanyalı şeklinde cevap verilebilir. Veya da bir bayan soruluyorsa eğer woher kommt sie? O nereli, o nereden geliyor bir bayansa yine sie kommt örneğin aus İtalya'da olsun, Italien. O İtalyalıdır, İtalya'dan geliyordur. Buradaki yine kommen aus kalıbı önemli. Şimdi gelelim nerede oturuyorsun ya da nerede ikamet ediyorsun sorusuna. Yine bu kalıbı da daha önceki derslerimizde öğrenmiştik. Karşıdaki kişiye samimi bir şekilde nerede, nerede oturuyorsun diye sorulduğu zaman bu kişi ich wohne in, örneğin bir şehir ismi Almanya'da Duisburg. Ich wohne in Duisburg. Burada önemli olan arkadaşlar wohnen in kalıbının kullanılması. Bir yerde ikamet etme, bir yerde oturma anlamında. Wohnen kelimesinin mastar hali orada gördüğümüz halidir. Arkadaşlar burada yine wo wohnen Sie diye sorulduğu zaman, yani kibar bir şekilde sorulduğu zaman siz nerede ikamet ediyorsunuz, oturuyorsunuz diye sorulduğu zaman ise yine aynı şekilde cevap verilir. Ich wohne in örneğin Düsseldorf, yine bir şehir Almanya'da. Ich wohne in Düsseldorf. Ben Düsseldorf şehrinde ikamet ediyorum, oturuyorum. Burada wohnen ikamet etmek anlamında, in ise bir yerde ikamet etmek, yani wohnen in edatı wohnen fiiliyle birlikte burada bu kalıpta kullanılmak zorunda. Peki o nerede oturuyor diye sorulduğu zaman o, yani er, üçüncü tekil şahıs erkeklerde o nerede oturuyor diye soruyoruz. Ona cevap verirken de yine üçüncü tekil şahıslarla ve üçüncü tekil şahısa göre wohnen kelimesini çekimleyerek cevap vermemiz gerekiyor. Er wohnt in Essen örneğin bir şehir, yine Almanya'da bir şehir. Ich er wohnt in Essen. O Essen şehrinde oturuyor. Yine burada wo wohnt sie? O bayan nerede oturuyor? Sie wohnt in Köln. Örneğin yine Köln şehrinde oturuyor anlamına geliyor. Bir diğer kalıbımız ise wie alt bist du veya da wie alt sind Sie? Kaç yaşındasınız veya kaç yaşındasın şeklinde. Daha önceki derslerimizde yine belirttiğimiz gibi arkadaşlar, eğer isim cümlesi ise, yani bir fiil yoksa, örneğin burada işte wohnen fiili var, ikamet etmek fiili var. Burada kommen fiili var. Bir yerden gelmek, bir yerli olmak. Burada heißen fiili var. İsmi olmak fiili var. Fakat burada bir fiil yok. Örneğin Türkçe'de karşımızdakine sorarken kaç yaşındasın diye sorduğumuz zaman burada bir fiil kullanmıyoruz değil mi? Yani yaşını soruyoruz. İşte on beş yaşındayım diyor karşıdaki veya da yirmi yaşındayım ya da otuz yaşındayım diyor. Sadece isim cümlesi burada e, belirtiliyor. Yine burada Almanca'da e, öğrendiğimiz gibi eğer isim cümlesi varsa sein fiilinin, yani olmak fiilinin şahıslara göre çekimli hali yardımcı fiil olarak kullanılıyordu. Burada karşıdaki ne, yani du zamiri, sen zamiri kullanıldığına göre du'nun yardımcı zamiri bist idi. Değil mi? Bakınız burada sie yani siz diye sorulmuş yandaki soruda. Buranın Sie'nin yardımcı fiili de sind olduğu için burada sind Sie, wie alt sind Sie diye sorulmuş. Burada ise er kelimesinin yardımcı fiili ist getirilmiş. Üçüncü tekil şahsın yardımcı fiili ist'tir. Bu yüzden. Şimdi sorumuzu cevaplayalım. Wie alt kaç yaşında, yani ne kadar yaşın var anlamında. Wie alt bist du, kaç yaşındasın? Buna cevap olarak yine ich kelimesini, çünkü sen diye soruyorsa ben diye cevap verilir. Ben diye cevap verirken ben kelimesinin yani ich kelimesinin yardımcı fiili ise bin kelimesidir. Olmak fiilinin çekimlenmiş hali bin kelimesidir. Dolayısıyla ich bin örneğin zweiundzwanzig Jahre alt. Jahre alt yazabiliriz de yazmayabiliriz de. Şöyle birleşik yazılıyor tabii ki sayılar. Ich bin zweiundzwanzig. Sadece zweiundzwanzig dememiz bile bizim yirmi iki yaşında olduğumuzu olduğumuz anlamına gelir. Veya da kısa bir sayı yazalım şimdi buraya. Sonuna Jahre alt kelimesini eklemek için sırf kaç yaşındasınız, siz kaç yaşındasınız diye kibar bir şekilde sorulduğunda yine ich bin örneğin on yaşında olsun. Zehn Jahre alt. Yani ben on yaşındayım şeklinde cevap verilir. Buradaki Jahre alt kalıbı kullanılsa da olur, kullanılmasa da olur. Çok fazla bir anlam ifade etmez. Şimdi gelelim o kaç yaşında sorusuna. Wie alt ist er? O kaç yaşında? Yine o diye cevap veririz. O kelimesinin yardımcı fiili ist. Er ist örneğin on beş olsun. fünfzehn Jahre alt. Yani o on beş yaşındadır diyebiliriz. Wie alt ist sie? O bayan kaç yaşındadır? Burada diyelim ki o bayan altı yaşındadır ya da yedi yaşındadır, fark etmez. Sie ist sieben, yedi olsun. Jahre alt. Yani yedi yaşındadır diye cevap verebiliriz. Evet arkadaşlar, bir sonraki dersimizde yine örneklerimizi çözmeye devam edeceğiz. Sağlıcakla kalın.